Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün nişancı oynayacağız. Gençler biliyorsunuz gameplay'leri sıklaştırmaya çalışıyoruz. Bugün de farklılık olsun diye l11 ile gameplay'e girmeyi düşünüyorum gençler. Şöyle hemen özelleştirmemize bakalım abicim. Şöyle bir sevgililer günü takalım seri bir şekilde. Güzel bir desendir. Üst ekranda korsan gider abi. Önde de altın kuantum var. Alta lazer ne gider buna? Şöyle bakalım hemen. Ha, bu çukur kalsın. Aksesuarlarda da korsan anahtarlığı taktım. Kill sayacımızda kabus kill sayacı olsun. Bence gayet güzel bir L11 oldu. Bu seslilerden 50 serisinden yok galiba. Gotik falan. Bu da güzel oldu. Bundan hemen maç bulup geliyorum. İyi seyirler diliyorum reisler. Reislerim şöyle herkesteki favela buldum. 50 öldürme. Şöyle ilk kanımızı aldık abi. Tamir var. Dönmediyse. Yakın. O! İçinden geçti lan mermi. Kapı var. Şöyle ikili combo. Orada üçlü güzel combo yaptık. Konsantre olmaya çalıştım. Şöyle 4. Şöyle 5 abicim. L11 candır. Bayağı hızlı. En sniper'lardan altılı combo geldi abicim. Şöyle devam edelim. Nereye gitti buradaki? Scout çekmiş diyecektim. Scout sesi geliyor ama adamda l11 var. İlginç. Bu da bir oyun hatası aslında. Senin en sevdiğin sniper. Lan! Zoom atamadık. O adamı arkalamam lazım abi. Burada da var. Quick'lerde biraz samlamışız. Bıçağa geç kanka. Aşağıya atladı. Oğlum yakınları niye vuramıyorum ben? Heh. 9'a 1 çok seri başladık. Maşallah biraz konsantre oynamaya çalışacağım. Çamaşır var abi. Lan ben oradaki öldü sandım. Ters köşeye yedik be. Durmaya çalışacağım. Bugün yine yorgunum biraz. Ben bu yakınları niye vuramıyorum abi? Elena yine arkaladı. 15'e 7. Vallahi çok hızlı geç. Konuşamıyorum lan. Sağda yine biri var. Şöyle ilerleyelim abicim. Önümde. Zeynep. Çok yatıyorsun. Kanka. Şöyle Elena'ya da bir zoom shot. İlerleyelim abi.
Burada bir çatım var mı ince? O gelecek buraya. Adam uçuyor. 17'ye 8, 21'e 8, 19'a 7. Şöyle bir BM'de de alırsak. Ama adam göstermiyor. Onu da aldık abi. Onu da aldık. Seni de aldım. Nasıl kanka? Nasıl kanka? Lan.
Açougueiro.
Ah ulan be. Vallahi güzel kombolar yapıyoruz da. Tam odak yakalayamadım hala. İlk oyunum bu arada. Vallahi ilk oyunum yine. Ona rağmen iyi oynuyoruz bence. Çok seri zoom shotlarla devam ki. Ah şu çamaşır çıkmasa bir anda. 23'e 10. Tamir var. Nerede bekliyorsun kanka? Altta mı? Elena'yı da indirdiler. Yanımda doğdu, kapıda doğdu. Adamlar beni konuşturtmadı lan bir. Çok seri, seri zoom shot bunlar. Bak Elena'ya bak. Şöyle üçlü combo geldi yine. Şöyle dörtlü.
Serial killer. Serial killer.
Baho Reis neler yapıyorsun kanka? 30'a 12 hakkını verdik baya. Vallahi kusura bakmayın pek konuşamadım. Biraz konsantre olmaya çalışıyorum. Gençler biraz da oyun izletelim. Sesim iyice gitti benim bu aralar yine. Lan takıldık. Önümde biri var. Arka geldi yine. Şu bıçağa sarılmayın hemen. Ah be lan MZÇ beni ne kadar arkaladım be. 32'ye 13. Osman Ahmet'e güzel KD kastım valla. Şöyle devam edersek.
Vingança. Double kill.
Seri quicklere devam.
Triple kill. Sniper.
Şöyle dörtlü combo. Bak şu adam hep kombolarımı bozuyor bak, deli oldum MZ. Videoya yerden gelirsen kardeşim eline sağlık. Lan bu kaçıncı bozuşun kombo mu?
Şöyle devam edelim abicim. Vallahi bayağı hakkını verdik. Şimdiden o kaçar mı Baho Reis be? 36'ya 15. İlk 3 belli gibi. Bir de ben açık oynuyorum dikkat etseniz her zaman. Yatarak oynasam hiçbir şekilde birinciliği vermem. Ona eminim. Aynı böyle direkt açtım mı atarım abicim.
Double kill.
Bak bunun gibi.
Triple kill. Vingança.
Var mı başka? Tuana bize bıçak attı. Helal olsun. Via da yine çamaşırda. 39'a 17. Abi bu makro mu? Ne ara çekip atıyorsun lan? Biz de aynı atıyoruz. Adam böyle green arkasında vuracak gibi geliyor. Yine burada öldük. 40'a 19 çok seri bir maç oldu valla. Bayağı da güzel vuruşlar attık bence.
Double kill.
42-19 3 fark var.
Triple kill.
Uzun çatı size bıraktım.
Açougueiro.
Hadi Baho Reis yaparsın abicim. Yaparsın kanki.
Serial killer.
Yaparsın sen.
Serial killer.
Sen yaparsın kanki. 49-16 46-20 vallahi çok çekişmeli. Ah be bitti abicim vallahi bence gayet mükemmel vuruşlar yaptık.
Vitória.
Yorum sizindir gençler. Vallahi billahi ilk elimdi yine. Genelde ben hep direkt ısınmadan tek elde giriyorum. Oyunda bir aksilik olmadığı sürece. Uykusuzum. 24 saattir uyumadım neredeyse. Videomu çekeyim öyle yatayım dedim gençler. Bunu siz dediğinizde buraya kadar gelsem muhtemelen uyuyor olacağım. Yeterince hakkını verdim. Tekrar tekrar üstüne <laughs> basıyorum. Eğlenceli bir maç oldu. Biraz sessiz, sakin, relax bir maç oldu. L11'de hızını hep beraber gördük. Tabi silah ne kadar hızlı olsa da iş eğimde bitiyor. O arada çalışa çalışa kardeşlerim de alışır. Bu videoluk da böyle olsun gençler. Buraya kadar